Sevgili Çallı hemşerilerim, altyapı çalışmalarından sonra üst yapı çalışmalarına başladık. 155 bin metrekare artı 17 bin metrekare taş ihalemiz Büyükşehir'le birlikte gerçekleşti. Biz de halkımızın memnuniyeti ölçüsünde kolları ekibimizle birlikte sıvadık. Allah'ın izniyle, alnımızın akıyla, adaletli, ahlaklı bir şekilde halkımızın ihtiyacı neyse biz oradayız efendim. Hizmetlerimizi halkın ayağına kadar götüreceğiz. İşte görüyorsunuz, yıllardır yapılamayan yerlerimizi yapıyoruz. Halkımız memnun. Biz de yerinde tespit ediyoruz. Efendim işte herhangi bir aksilikte ekiplerimiz anında müdahale ediyor. Buradan da Akkent'e geçeceğiz. Oradan Süllere ve en son Çal'da doğalgaz çalışmaları bittiğinde oranın üst yapısında inşallah yapacağız. Biliyorsunuz mesirelik alanlarıyla başlamıştık. Şimdi üst yapıda birlikteyiz. Daha sonra da az bir zamanımız kaldı. 3 ayımız var. 3 aydan sonra da inşallah büyük projelerle halkımızın karşısına geçeceğiz. Saygılar sunuyorum efendim.